Herkese selamünaleyküm arkadaşlar. Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Allah hepinize iyilik versin. Bugün ise dört sıfır skor bültende açılan maçlarda denk geldiği zaman dört sıfır nasıl bulacaksınız arkadaşlar? Ya da dört sıfır skorunu nasıl tahmin edeceksiniz? Ee, bunun bir adet kodlama şikesini sizinle paylaşacağım. Paylaşmadan önce arkadaşlar, bir önceki videomda, yani sabah arkadaşlar, yaklaşık on sekiz on dokuz saat önce bir adet video paylaştım. Ve dedim ki arkadaşlar, bugün cuma, hem indirimli olarak size bir adet ikiden bir yüzde yüz maçım var dedim. Ücret olarak yüz elli T L ücret karşılığında herkese isteyen kişiler alabilir demiştim arkadaşlar. Bayağı bir kişi aldı. Alan kişilere e, bol harcamalar, hayırlı kazançlar. Bugün bültene baktığınızda arkadaşlar, e, bir adet zaten bültende bir tane vardı bugün. E, o da Dartmouth maçı arkadaşlar. A M D'nin maçı ikiden bir olarak sonuçlandı. Oranı düşük arkadaşlar. E, şu an tabi oranı düşük. E, biz alan kişilere verdiğimizde oranı gayet yirmi yedi yirmi beş oran civarı bir şeydi. Olay bu şekilde gelişiyor arkadaşlar. Ee, verdiğim kupon kazanan herkese hayırlı kazançlar. Yine aynı şekilde arkadaşlar, e, durumu olmayanlar için yarın yine aynı şekilde e, bu sefer skor şeklinde e, bir indirimli kuponum olacak ve ikili kombin şeklinde olacak arkadaşlar. Bahsi yine söyleyeceğim. E, sabahki söylediğim gibi ikiden bir e, bahsini verdiğim gibi bu bahsi de söyleyeceğim. iki adet skor arkadaşlar. Ee, hangi skorları seçelim? altı, altı sıfır olmaz veya beş bir, dört iki de olmaz. Sizin için yarınki ücretli kuponum arkadaşlar. Bir adet dört bir, dört bir vereyim. Bir adet dört bir, bir adet de üç bir arkadaşlar. iki adet skoru, oranları yüksek. Ee, yüksek orandan veriyorum ben. Ee, gayet güzel de kazanç sağlayacaktır alan kişilere. üç yüz T L'den ikili kombin skor kuponunu indirimli olarak üç yüz T L'den veriyorum arkadaşlar. WhatsApp iletişim attım sıfır beş yüz elli iki sıfır yirmi yedi kırk bir yetmiş sekizdir. Zaten bugün videomu izleyen herkes bültene bakmıştır. Acaba hangi maç ikiden bir bitecek? Acaba hangi maç ikiden bir bitecek diye kendinizi yırtmışsınızdır zaten. Ondan eminiz. Onun dışında dört sıfır skor kod şikemi vermeden önce arkadaşlar, değinmek istediğim bir diğer konu güven konusu arkadaşlar.
Şimdi güveniniz olmayabilir. O ayrı bir konu. Sonuçta kimse kimseyi tanımıyor. Ama şu şekilde arkadaşlar, çoğunuz geldiğiniz zaman belli ki arkadaşlar YouTube'daki diğer bazı arkadaşlara gidip dolandırılmışsınız ya da kaybetmişsiniz vesaire vesaire arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar beş tane parmak var. beş parmak bir değildir. O beş parmağın bile atları, boyları, işlevleri, her şeyi farklıdır arkadaşlar. O yüzden gelirken, bana gelirken ön yargılı şekilde gelmeyin. Anlatabildim mi? Ha, gelmek zorunda değilsin. Bana gelen insanlar zaten para kazanmak için geliyor arkadaşlar. Onun dışında bakın burada YouTube var. YouTube'da paylaşıyorum. Mesela şu şekilde de soru soruyorsunuz. Abi biliyorsun niye kendim? Ben kendim oynuyorum arkadaşlar. Ben kendim oynamadığım kuponu öncelikle kimseye vermem. İkincisi kendim kazanmadan zaten başkasına hayatta kazandırmam. Anlatabildim mi? O yüzden ilk ben kendim kazanıyorum arkadaşlar, oynadığım kupondan. Ondan sonra diyorum ki bu arkadaşlar bir emeğimizin karşılığını ödedi ve bu şekilde kazanacaklar. Anlatabildim mi? Olay bu şekilde gelişiyor arkadaşlar. Yarın da yine tekrardan söylüyorum. üç yüz T L'dir arkadaşlar indirimli şekilde. Normalde ben skor kuponuna en az bin beş yüz iki bin liradan veriyorum. Şu an soruyorsunuz yani niye yüz elli lira veya üç yüz lira? Şu an arkadaşlar durumu olmayanlar için bu şekilde veriyorum. Yoksa yani benden kasa kuponunu üç yüz liraya zar zor alırsınız. Benden normal bir kasa kuponu, yani bildiğiniz bültende üç, dört, beş tane alt üst karşılıklı gol var kuponunu benden üç yüz dört yüz liraya zor alırsınız. Normal benim kendi fiyatlarım. Kalitenin olduğu yerde fiyat konuşur arkadaşlar. Geçelim dört sıfır skor kod şikemize. Lafı fazla uzatmayalım. Videoyu atlamayın. İyice dinleyin. Roda maçımda olması gerekiyor. Yok arkadaşlar. Den Bosch maçından anlatacağım. Şimdi arkadaşlar e, videoyu iyice dinleyin, atlamayın. Ve e, kodlamaları doğru şekilde yapın ki gerçekten para kazanın. Yanlış şekilde okursanız veya kodlarsanız para kazanamazsınız. Şimdi kodda arkadaşlar normal şekilde okunduğu zaman, yani yazıldığı gibi okuduğunuz zaman şu kodu skora geldiğinizde kırk bir bin sıfır doksan beş sayısını elde edersiniz. Ama burada arkadaşlar aslında öyle bir sayı yok. Bakın bütün hepsinde öyle. Öncelikle bütün sayıların bahislerine göre kodlamayı öğrenmeniz lazım. Kodlamayı öğrendikten sonra hangi bahise o kodlar neden açılıyor? O zaman e, iddiayı çözüp ve çok güzel paralar kazanırsınız arkadaşlar.
Çünkü her bahsin kendine göre farklı farklı kodları var. Örnek vereyim, maç sonucuna niye e, dört yüz on bin yetmiş sekiz ya da ilk yarı maç sonucuna dört yüz on bin doksan üç ya da skora niye öyle veya bir maç arkadaşlar ilk yarı niye öyle, ikinci yarı niye öyle, hepsinin ayrı ayrı bahsi var. Şimdi geldiniz skora. Şimdi arkadaşlar burada bir tane dört var. Tamam mı? dörtten sonra bir tane sıfır var. Tamam mı? Yani bu maçta diyor ki dört sıfır maçımız bitecek on altı orandan. dört sıfırı nasıl elde edeceksiniz? Şimdi dokuzdan beşi çıkartacaksınız arkadaşlar. Tamam mı? Bakın burada üç tane tek sayı var. sıfırı K ile almıyorsunuz burada. sıfır çünkü e, bir şey belli etmiyor. Aslında ediyor ama siz oraları tam anlamazsınız. Bayağı karışık. Şimdi arkadaşlar dört var. dördü aldın. Bir kenara koydunuz. Tamam mı? sıfırı da yanına koydunuz. dördün yanına koydun sıfırda. Geriye bir, dokuz, beş sayısı kalır. Şimdi bu sayının içinde bu maçın skoru nasıl saklı veya nasıl bulacaksın? dört sıfır gösteriyor şu an. Yapacağın işlem çok basit. üç tane tek sayı var. bir, beş, dokuz diye gitmiş. Olay ne biliyor musunuz arkadaşlar? dokuzdan beşi çıkartıyorsunuz. dört. beşten biri çıkartıyorsunuz. dört. Burada size tek bir tane skor vermiş. Yani dört sıfır. sıfırın anlamı da bu arkadaşlar. sıfır burada en sonda işe yarıyor. E, deplasmanın sıfır olacağını ya da ev sahibinin sıfır olacağını e, belirtiyor yazılış yerlerine göre. Anlatabildim mi arkadaşlar? İnşallah anlamışsınızdır. Olay bu şekilde gelişiyor. Yapmanız gereken bir tane, üç tane tek buldunuz. Şimdi üç tane tek sayı buluyorsunuz. Tamam mı? Bir tane sıfır buluyorsun. Bir tane de e, örnek vereyim. Çift sayı buldun. Tamam mı arkadaşlar? Bir tane de çift sayı buldun. Çift sayıyı diğer tek sayıdan çıkartıp yazan skoru bulman gerekir. Yani burada nasıl olduysa şu an çift dört var arkadaşlar. Bir de sıfır var. Yani dört sıfır. E geriye bir, beş, dokuz kaldı. Şu mantıkla gideceksiniz. dokuzdan beşi çıkarttın. dört. Tamam. dört çıktı yine. beşten biri çıkarttın. Yine dört çıktı. Bir de sıfır var. Olay dört sıfır arkadaşlar. Bu sadece milyonlarca olan, bakın binlerce, yüz binlerce değil mi? Milyonlarca olan kodlama şikelerinden bir tanesi. Bu şekilde bültende dört sıfır bulabilirsiniz.
üç sıfıra bakalım. Mesela burada arkadaşlar ne diyor? dört sıfır var diyor. iki tane dört dört ama üç sıfır bitmiş. Çünkü burada arkadaşlar Kopenhag maçında bize aslında üç sıfır skorunu vermiş. dört sıfır değil arkadaşlar. Bunlar hep kodlama. Yani kod ücretli verdiğimiz kod şikelerinden. Öncelikle arkadaşlar bütün kodları öğrenmeniz lazım ki ondan sonra bahislere göre kendiniz kodlama yapıp gerçekten çok güzel para kazanmanız için. Videomuz bu kadar arkadaşlar. Kanala abone değilseniz abone olabilirsiniz. Ee, yarın arkadaşlar çok skorum var. altı sıfırım da var. beş bir de var. dört iki de var. Ama onları vermeyeceğim. Onları gruptakilere vereceğim. Onun haricinde yarın size fırsat ürünü, dikkat edin arkadaşlar. Fırsat ürünü olarak değerlendirebileceğiniz iki adet skor, bir adet dört bir, bir adet üç bir, ikisi, ikisi bir, üç yüz T L'dir arkadaşlar. Haberiniz olsun. Almak isteyen arkadaşlar yine kaçırmayın. Dediğim gibi ben önceden bir skor söylüyorsam yüzde yüz şekilde herkes kazanır. Alan kişiler kazanır arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.